Herkese merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ee, Kızılcık Şerbeti videosuyla, analiziyle karşınızdayım. Kızılcık Şerbeti'nde Işıl karakteri e, diziye dahil oldu biliyorsunuz. Bu hafta gerçekten bomba bir giriş yaptı diyebiliriz dizimize. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Işıl karakteri gerçek yüzünü göstermeye başlayacak mı? Peki iyi bir karakter mi olacak yoksa kötü bir karakter mi? Biliyorsunuz Görkem karakterinin diziden ayrılmasından sonra dizimizde bir kötü karakter boşluğu oluşmuştu ve tabii ki de bu karakter boşluğunu da Işıl dolduracak. Hatta Işıl gerçekten beklenmedik hamleleriyle gerçekten e, Görkem'i aratmayacak diyebiliriz. Önümüzdeki bölümlerde efsane sahneler bizleri bekliyor olacak. Peki Işıl kime kancayı takacak? Ömer'e mi? Fatih'e mi yoksa Apo'ya mı? Ben tabii ki de ilk etapta Fatih'e kancayı takacağını düşünüyorum. Bakalım arkadaşlar, Fatih bu oyuna gelecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Sizler de Fatih ve Doğa aşkı bitmesin, Fatih ve Doğa hiç ayrılmasın isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterin. Detaylar gelir gelmez de dediğim gibi buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomuzda görüşelim. Sağlıcakla kalın.